Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki e, ben portakal videosu çekeceğim. Biraz hastayım. Video bir iki üç gün gelmeyebilir. Çünkü arkadaşlar hastayım. Boğazlarım ağrıyor dediğim gibi. Şimdi neyse onları boş verin. Kanalıma like a, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bu portakalı buraya koyuyoruz. Ama portakal suyu yapma, yanlış söyledim. Şimdi bu portakal için çok tehlikeli bıçak. Ama arkadaşlar bu çok zor. Dikkatli olabilirsiniz. Zaten arkadaşlar sadece ortadan ikiye bölün. Ben bunu ortadan ikiye böleyim arkadaşlar. Çünkü zor olabilir, elim kesebilirim. Dikkatli yani büyüklerinizden yardım almanız daha iyi olabilir. Ben biraz yetenekliyim. Kim oldu mu? Kesebildim mi? Kestim. Şuraya koyayım. Şimdi bunu ortadan ikiye kestim. Bir dakika arkadaşlar. Limon ay portakal sıkacağımızı alayım. Bir dakika, ben hemen alacağım. Bekleyin bir dakika. Şimdi içeceğimi aldım. Burası biraz pis olabilir. Ama arkadaşlar ben çünkü kaç gündür hasta olduğum için e, portakal suyu içiyorum, o yüzden. Şimdi arkadaşlar bunun sıkmasına geldik. Bunun için şu kap yeterli olur. Ama biraz daha şu tarafa koyalım. Tam şu açtan olur mu? Kalan olur galiba. Tam çekiyor mu bakayım. Bir dakika bakamıyorum. Bakayım. Tam çekiyor, tamam. Bakayım. Şöyle bir tane tutayım bakayım. Tamam, çekiyor. Dediğim gibi çekiyor. Beni görmeyeceksiniz hasta olduğum için. Sadece meyve suyunun sıkılışını göstereyim size.
Gördüğünüz gibi sıkıyorum onu. Belki yüzüme de göstereyim. Belki merak etmişsinizdir. Şimdi bu da arkadaşlar yarın teyzeme gidiyorum. Ee, orada belki e, Kerem diye bir tane kuzenim var. Onunla video gelebilir. Hey, o da Brawl Stars oynamayı bilmiyor. Daha iki yaşında. Ama rastgele sıkıyor. Oynayamıyor. Olsun. Kapışma yaptıracağım. Beni öldürmesini sağlayacağım. Öğreteceğim. Öyle bir tane video gelir. Ama like atarsınız. Bakalım. Biraz daha yoralım. Arkadaşlar bir de bittim diye şöyle sıkalım. Yok, içinde hala var gibi. Bakalım arkadaşlar, içinde bayağı bir olmuş şimdilik. Bir de annem ve abim gelebilirse özür dilerim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Annem geliyor. Annem geldiği için iki dakika videoyu durdurmak zorundayım. Bekleyin. Ama neyse devam edelim. Ben direkt şöyle sıkayım göstereyim. Şimdilik böyle yapalım. Arkadaşlar ben kapıyı kapatayım, zaten bu da bitmiş. Ki bitmiş. Şöyle kapatayım. Kapıyı biraz kapatayım. Bittim. Biliyorsunuz en sondaki e, niye beni doğurdunuz ve Aykut Elmas şeyini çekmiştim. İnşallah beğenmişsinizdir. Biraz sıkıyorum ki kabukları düşsün de. Oh, sıçradı. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben iki dakika bunu yapıp geleyim. Evet. Hazır. Şöyle az oldu. Ama zaten bir bardak en fazla bu kadar çıkabilir. Çok güzel oldu bence. Güzel.
Ve arkadaşlar bir aboneden üç aboneye çıkmış. Çok mutluyum. Ve arkadaşlar sizin sayenizde portakal suyu yaptım hem kendime hem de size öğrettim. Çok güzel. Ha, bu arada oruçlu olanlar ne olur bu videoyu oruç bittikten orucunuz bittikten sonra yapın. Yani çok izlemeyin. Oruçlu değilim diye içeyim. Arkadaşlar bekleyin. Bir dakika içeyim. Ah, işte biraz ekşiymiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.